Sinan Baba, çocukluk yılların nasıl geçti?
Ben çok aşk hayatım vardı. Ben de geçtim. Yakışıklılık bende de vardı.
Peki bir evlilik yaşadın mı?
Üç tane çocuğum oldu.
Allah bağışlasın.
İngilizcem var mı?
Az.
Sana soruyorum o zaman. If you want a baby, jump up lady, nine months after you will be father. Diyorum bana ne lan? Allah Allah, ben kameraya oynamam lan. Benim kamerayla ne işim var?
Peki evlilikte yolunda gitmeyen şeyler neydi?
Alkol. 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 Hı hı. Söyleyemiyorum işte. Öbürünü söyle. Ne söyleyeyim oğlum, döverim seni bak ha. Ağzın yüzün kırarım ha. Söyleyemiyorum işte. Yıkıla yıkıla yaşayan benim, geceler boyunca ağlayan benim, ah ile vah ile yaşayan benim. Kötüysem, sarhoşsam, kime ne bundan? Bunlar hep kendi kafalarına göre yaşıyorlar. Parçaları dinliyorlar. Tuvalete kullandığıma kızıyorlar. Şuna kızıyorlar, buna kızıyorlar.
Mikrofon Medya'dan hepinize merhabalar. Bugün yine dop dolu bir gündemle sizlerle beraber olacağız. Bugün hayatın sillesini yemiş, gerçekten çok çekmiş bir konuğumuz olacak. Onu size tanıtacağız. Ankara'nın Kırk Konaklar Mahallesi'nde yaşayan, kendi evi olarak tanıttığı parklarda yaşayan ve gerçekten zor şartlar altında yaşayan bir dostumuz olacak. Bugünkü konuğumuz Sinan Baba. Sinan Baba'yı yakından şimdi hep beraber tanıyacağız. Şimdi Sinan Baba, sen de bir evde doğdun.
Evet.
Anne baba.
Evet.
Kaç kardeş doğdun?
Üç tane kardeş doğdum kardeş.
En büyükleri?
Ablam rahmetli oldu. Ablamdan sonra benim hayatım sikildi. Ablam benim yüzümden öldü diye namussuz oldum ben. Kardeşim var. Ha. Kardeş olmadı bana. Ama ablam sağ olsaydı ben şurada yatmıyordum yani.
Sinan Baba, çocukluk yılların nasıl geçti?
Gayet çok aşk hayatım vardı. Ben de geçtim. Yakışıklılık bende de vardı. Bir şeyler vardı. Ama ha, ha.
Tahsil hayatınız kaçıncı sınıfa kadar?
Anadolu Lisesi'nde okudum.
Anadolu Lisesi.
He.
Meslek?
Mesleğim balık ustasıyım.
Peki Sinan Baba, hayatın boyunca eee, çocukluktan büyüklüğe geçersek eee, gençlik yıllarında sevdiğin oldu.
Evet. Çok.
Peki bir evlilik yaşadın mı?
Üç tane çocuğum oldu.
Allah bağışlasın.
Çocuklarımdan sonra zaten hayat bitti benim. Eğer şimdi şöyle bir şey de sorabilirim ben de sana. İngilizcen var mı?
Az.
Sana soruyorum o zaman. If you want a baby, jump up lady, nine months after you will be father. Ne anladın sen şimdi ondan?
Şimdi hiçbir şey anlamadım.
Aynen. Anlamadığını ben de biliyorum. Anlamadığını ben de biliyorum. Ama şey değil. Bundan nasıl biliyor musun? Eğer diyor bir çocuk istiyorsan diyor. Abla kızıyorum be sen bana da kızıyorsun. Bana ne lan? Allah Allah ben kameraya oynamam lan. Benim kamerayla ne işim var? Çocuk istersen bir tane kadınla yaşaman lazım. O da sana bir zaman sonra çocuk verecek. Öyle bir hayat yaşadım. Ama
Peki evlilikte yolunda gitmeyen şeyler neydi?
alkol, alkol, alkol benim yaraş hayatımı bitirdi. Bitirdi. Ben şimdi kendi kendime yalan söylüyorum da
Kaç yaşında başladın alkole?
çok çocukken başladım. Kuş besliyorduk biz eskiden. Kuş beslediğimiz zaman kuş götürüp getirdiğimiz adam kuşçuydu. Ama hep ona mecburduk. Niye biliyor musun? Şey değil. Biz ona, o bizim büyüğümüz olduğu için hiçbir şeyleme şansımız yoktu. Ama şey değildik. Evden domates çalıyorduk. Kuşa gidiyorduk. Peynir çalıyorduk. Gidiyorduk.
Peki meslek neydi? Ne meslek yapıyordun?
Sonradan mesleki hayatım ne oldu biliyor musun? Şey, balık ustası oldum. Askerden sonra, evlendikten sonra.
Bir de usta olduğum zaman da herkes beni sevdi. Şeyim yok. Yalanım dolanım yok benim. Sahtekarlığım yok. Sevdiler. Usta oldum amına koyayım orada. Tamam dediler ha. Burada kal. Öyle yaşamaya başladım. Ondan sonra ha, söyleyemiyorum işte. Öbürünü söyle, ne söyleyeyim oğlum, döverim seni bak ha. Ağzın yüzün kırarım ha. Söyleyemiyorum işte. Söyleyemiyorum.
Evlilik kaç yıl sürdü?
Ya bilmiyorum. Bilmiyorum. Yanlış yapmayacaktı bana oğlum ya. Yanlış yaparsa yanlışını görür yani. Yanlış yaptı bana. Ondan sonra
Evlilikten sonra bir düzen bozuldu, doğru mu? Peki ondan sonra nasıl bir hayat seni bekliyordu?
ya işte böyle bir hayat bekliyor işte. İsmet Paşa'da bitti bir otelde yatıyorum bir gün. Abla sen kusura bakma ne olur diyorum. Ne olur diyorum. Ne olur. İbnene biri geldi benim yanıma. Top top top. Top gelip benim yanımda yatmaya kalktı. Ha. Ne yapayım ben onlarla? İbne. Topla ne işim var la? Git lan dedim. Ha. Ondan sonra başka bir otele gittim. Oteller farklı. Ha. Toplarla, tüfeklerle şu hayatımı geçirdim kardeş. Ne yaptım ben de bilmiyorum.
Sonra tabii bir, bir de hapishane, cezaevi.
Şöyle şey, hapishaneyi de söyleyeyim. Bana canlı yayındasın şimdi. Allah şahit, herkes şahit. Sen arkadaşımsın. Sen arkadaşımsın, sen arkadaşımsın. Ne? E, Sinan abi şuradan alacağımız var. Git al. Kim alır? Sinan alır. E, gidiyorum onun ayağına altı sene sekiz ay ceza aldım amına koyayım. Ve oğlum benim öyle bir şeyim var mı? Suçum, ya günahım var mı? Yok. Yok. Tamam. Ee? Yok diyen insanlar altı sene sekiz ay yattı. Kalkıp da şimdi bir tane şaplak vursan bir altı sene sekiz ay daha alırsın. Hiçbir şeyim yok la. La hiçbir hayatım boyunca kuşa bile, karıncaya bile elimi eğer sürdüysem namussuzum. Onlara Elimden ne kadar geliyorsa beslemeye kalktım. Ama kahpeler hep bizi ütüler kardeş. Ütüler, ütüler.
Ee, biliyorsun havalar çok soğuk. Sen yazda, kışta hep dışarıda yaşıyorsun.
Evet, evet.
Bu dışarıda yaşamanın, sokakta yaşamanın zorlukları ile ilgili izleyicilerimize de birkaç böyle mesaj versen.
İnsanlar normalde kendilerine, kendilerine ne istiyorsa onu yaşıyor. Yalan söylüyor. Soğukta yaşamıyorum. Ha burada yatıyorum ben. Buna soğuk değil. İnsanın soğukluğu nasıldır biliyor musun? Kardeşi, evladı, anası, babası olmadığı zaman o zaman soğuktur. Yoksa böyle şeylerle insanlar üşümez. Burada ben bazen bağlıcısını, bazen salıcısını oturtuyorum, yanıma koyuyorum. Ben kendimi üşütüyorum, onlara koyuyorum. Ama ı, ı, ı. Onlarla çok öyle şeyim yok. E, seviyorum ama sevdiğin insan nasıl? Seven insan yatağını paylaşacak. Bunlar bazen yalan hikayeler. Geliyor benim bir tane arkadaşım. Yorganımı çekiyor. Üstümden çekiyor. He, ne var? He, dayı ne olur? La oğlum manyak, ben üşüyorum. Ona bile küsüyorum. Hı. Ne yapayım? Bu hayatta ne var biliyor musun? Rabbimden başka hiçbir şey yok. Kurban olduğum Allah'tan başka hiçbir şey yok. Çalıyorum. Alkol çaldığımı gördüler. Benim, benim, benim. Hayatım boyunca yapmayacağım bir şey. Benim çaldığımı gördüler. Sen yapmazsın la oğlum, manyak mı? Ben yaptım diyor, ona koyayım. Yok diyor, sen yapmazsın diyor. Ondan sonra ben yakalandım amına koyayım. Bir tane ufak rakıyla. Sinan sen yapar mısın diyor. Yaptım oğlum dedim. La yapar mısın değil. Yaptım, yaptım. Seviyorlar. Ne şey değil. Hı.
Peki insanların normalde sokakta yaşayan insanlara karşı tavırları nasıl? Bunu hissedebiliyor musun?
Bunu şöyle konuşabilir miyim?
Tabii, tabii ki.
Sokakta yaşayan insanları bilemezsin. Sokakta yaşayan insan her şeyi yapabilir. Her şey. Aklına gelebilecek dayı. Megafondan benim işim.
Peki Sinan Baba, şimdi sen peki bu kadar başına gelen şeylerden sonra hiç böyle çalışayım, ben de böyle bir şeyler üreteyim ya da bir şeyler kazanayım demeyi düşündün mü? Yaptın mı?
Düşündüm, düşündüm.
Düşündüm.
Neler yaptın?
Nerede çalıştım? En alkolü bıraktığım zaman he, bulaşıkçılığa başladım. Bulaşıkçı olarak.
Hı hı.
Bir de arkadaşımın dükkanı. Sen nasıl kardeşsen o da öyle kardeşti yani. Abi ya bulaşıklık sana olmaz dedi. He, iyi olmasın. Da oğlum manyak, başka işim yok dedim amına koyayım. Çalışayım dedim. Oraya çalıştım. Gör. Ondan sonra ee, aradan zamanlar geçti tabii. Kardeşlerimin arasına girdim. Bulaşık yıkamaya başladım. Normalde aşçıyım. Burası ama döner ustası. Döner ustası. Bulaşığa başladım amına koyayım. Ee, zaman geçti. Üç, dört, beş ay geçti lan. Orospu çocuğudur yalan. Bundan sonra baktım ki ooo, eroin satıyorlar. Esrar satıyorlar.
Çalıştığın yerde.
Hmm. Evde, evde. Çalıştığım yerde değil. Bana evde tutulur. Ee, ben bu işi yaparsam tamam dışarıda yaparım amına koyayım. Hı. Ben dedim gidiyorum. Çıktım yere buraya geldim. Yine parka geldim amına koyayım.
Senin karakolda bir şey mevzun var.
Hı.
Sana soruyorlar adresin neresi diye. Sen nasıl cevap veriyorsun?
Şey, Park Center. Aha evimin adresi.
Seni aradıkları zaman.
Bura işte.
Senin memleketin neresiydi?
Sivas.
Sivas'ın neresinden?
Şarkışlar.
Sarkışlarısın. Hiç hemşerin, memleketlin, hiç kimseden bir destek, bir yardım görmedin mi?
Görmedim diyorum lan. Görsem niye söylemiyorum oğlum? Hı hı. Görmedim. Hı hı. Lan niye görüyorum? Bir de hani ben öyle görmek taraftarı da değil. Ne oğlum ya? Görsem ne olur la? Benim on milyona, yirmi milyona ihtiyacım yok yok.
Ben zaten alıyorum diyorsun.
Ya zaten ben hani şimdi caddeye çıktığım zaman karnımı doyuruyorlar. Allah bin kere razı olsun. Ama ben yanlış yapmıyorum. Yapmadım. Yapmam. Eroin ne la? Esrar ne la? Benim işim olsa ben derim ki ya ben yapıyorum bu işi. Ha yaptım der. Yapmadım.
Alkolden çok çektim. Buradan bizi izleyenlere.
Alkolü hı, imkanı yok. Alkolü hani Her yerden alırım.
Yok yok, bu çektiklerinde bu başına gelenlerden alkolün biraz da tabii payı var, doğru mu?
Alırım. Doğru.
Peki buradan bizi izleyen izleyicilerimize alkolle ilgili nasıl bir kaç öğüt versen?
Ben sana canlı yayın bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Normal, normal bir insan, kurban olduğum Allah inşallah içmesin. Öyle ben bir sefer içerim, iki sefer içerim falan diye değil. Bunların hepsi bağımlılık. Birini görüyorsun, ikinciye başlıyorsun. İkinciye görüyorsun, üçüncüye başlıyorsun. Zor. Hı. İçmesin.
Bırakmayı hiç denedin mi?
Denedim iki sefer. Birinde on ay, birinde sekiz ay. Şey yapmadım. Ama benim kurtarıcı bir bölgem yoktu. Yoktu. Yoktu.
Destekleyen kimse olmadı değil mi?
Kurban olduğum Allah vardı. Sekiz ay bıraktım. Gittim. Bulaşık yıkamaya başladım amına koyayım. Herkes ev bana vermişler. Ev, ev benim. Ev benim yani. He. Geliyorlar bir şey viskiyle, bir şey rakıyla, bir şeyle şuyla, bir şey buyla. İyi. Ben de kendime bir oda yaptım öyle. Kendime oraya gidiyorum. Mecburen çıkıyorum. Dayı bizi sevmiyor mu? Dayı beni istemiyor mu? Gidiyordum.
Mahallenin gençleriyle aran nasıl?
Hepsi çok iyi normalde. Hepsini çok seviyorum. Şey değil. Şeye bulaştılar onlar.
Yeni yeni nesil gençler nasıl?
Yeni
Yetişme tarzları.
yeni yetişen gençlerden genç yok öyle. Hı. Hepsi uyuşturucunun bağımlısı oldu. Hı. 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 Ekmeğim olsa veririm. Suyum olsa veririm. Ama hı, hemen direkt dayı param var mı? He var. Al. Gidiyor amına koyayım. Ne? Eroin alıyor. Eroin başladı. Eroin, eroin. Eroin başladı. Eroin, şimdi sen benim şey bilmezsin de çok tehlikeli. Bunu alıştırdığın zaman var ya, hiçbir zaman hani senin aklından çıkmaz yani. Esrar gibi değil yani.
Uyuşturucu kullandığın dönemlerde oldu mu?
Çok, çok, çok. Ben şey, alkol bağımlısıyım ya. Bir tane kardeşim birisi geldi bir gün. Zamanın birinde. Kış. Şurada evim vardı benim. Şu aşağıda. Bebe genç. Çocuk yani. Üzüldüm amına koyayım. Dışarıda lan kış. Da her taraf kış kış. Abi yanında otur, otur dedim ben amına koyayım. Ne yapayım? Abi dedi alkol, he dedim, içerim dedim. Gitti dört beş tane bir aldı. Benim rakım vardı zaten. Geldi. Şu folyo diye bir şey var. Şöyle eline folyoyu seriyor.
Hı hı.
Oradan çekiyor amına koyayım. Dedim ki neyin lan dedim. Abi dedi yok şey değil. Ben de eroini bilmiyorum ya, tanımıyorum. Tanımıyorum, tanımıyorum. Tanısam hani derim. Ne sonunda tanıdım. Ama baktım ki hı, eroin. Git lan amına kodum dedim. Bir daha benim yanıma gelme lan dedim. Abi daha oğlum manyak eroinmiş dedim lan. Ya abi la git oğlum dedim. Kovdum. Evden kovdum. Şu aşağıda dükkanım vardı benim. Dükkan dediğim kulübeydi. Böyle bir yerde yatıyordum. İyi dedim. Sen ne yaparsan yap oğlum dedim. Benim yanıma gelme.
Sinan, Sinan Baba, şimdi sohbetimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Sonra
Buradan gençlere, alkol, alkol tüketenlere bir mesaj vermek ister misin?
abi kurban oldum. Şimdi bunların hiçbir laf dinlemez. Laf anlamaz. Söz dinlemez, söz anlamaz. Yahu inan ki diyorum. Uyuşturucu diyorlar ya. İnan ki uyuşturucu yani. Uyuşturuyor yani. Uyuşturan şey ne için içerisinde ki? Bak ne diyorum. Şimdi ben alkol aramaya gideceğim. Gideceğim yani. Ya oğlum bundan ne işin var senin? Ya bir duman çekiyorlar. Ne işin var? Ne işin var? Hani
Evet, bugün yine çok dolu, çok güzel bir program oldu. Sağ olsun Sinan Baba bizi kırmadı. Bizimle çok güzel dolu dolu bir sohbet yaptı. Kanalımıza abone olun ve beğeni butonuna tıklayın. Beğenin ve de bildirim tuşunu açın. Mikrofon Medya'dan herkese gönül dolusu sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.